Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finalinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre sezon finalinde Zerrin ve Kaya'nın kuyumculukta bir sahnesi olacak. Kaya İpek için yüzük seçerken annesi ve Zerrin gelecek ve Kaya'nın yüzük seçtiğini görecekler. Burada ufak bir tartışma olacak. Sadakat yüzüğü Zerrin'in gözüne sokar gibi yapacak. İşte arkadaşlar, bu görüntüleri ben de hemen sizlere iletmek istedim. Çünkü herkes sezon finaliyle ilgili yenilikler için sabırsızlanıyor. Tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam ediyoruz. Bunun için kanalımızı desteklemeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.